Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nı sevenleri için, Yalı Çapkını'na hayranları için yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenler için, Yalı Çapkını'na hayranlar için muhteşem bir paylaşımlarımız var arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlayacağım. Muhteşem paylaşımlarımız, fragmanı nasıl bulduysanız fragman görüntülerinde yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.